Hı.
Merhaba. Bugün sizlerle Splatoon iki oynayacağız. Bunun üçüncüsü çıktı. Umarım oynayan vardır bu saatte. Şu an saat Almanya saatine göre on. Türkiye'de on iki. Evet, Türkiye'de on iki. Umarım bu saatte oynayan vardır. Splatoon iki oynayacağız. Splatoon bilmem ne demek. Yerleri boyamaya çalışıyoruz. İşte savaşıyoruz falan. Öyle bir oyun. Oyunumuzun amacı bu. Umarım online şey bitmemiştir ya. Yoksa bittiyse bak farklı bir şekilde oynayacağız. Şimdi oyunumuzu başlatıyorum. Şu an geç. Burayı bir durduralım biz, sonra devam edeceğiz.
Tamam.
Devam mı? Heh, tamam.
Hı.
Şimdi bu oyun boyama oyunu. Daha oyuna geçmedik. Bekleyin. Bir saniye. Şuradan hemen şey, ben bir karakterimi ayarlayayım. Buradan karakterinizin silahını seçiyorsunuz. Boyama silahı. Bunların özellikleri var. Bombası var. Alt özellikleri var. Böyle şeyleri var. Özellikleri. Ben bu ikisini çok seviyorum. Şu ve bu.
Evet.
Bir de dede, dede konuşma.
O da öyle diyor.
Bir de bu. Bunlar güzel. Bu da başka şapkanı koyuyorum. Bunların özellikleri var. Ben daha güzel duruyor diye bunu seçiyorum. Bu da kıyafetim var mesela. Bu yeni çıktı. Bunu ben yeni aldım. Bu yeni. Başka ayakkabı da bu online'a alınca geldi bana.
O da öyle diyor.
Ama kumanda biraz bozuk yani.
Ama kızı kaçırdı diyor.
İlk olarak bununla bir, bir round oynayacağız. Sonra şimdi başlıyoruz.
O da o da öyle diyor. Evet, kızı kaçırdı diyor. O da öyle diyor.
Ya dede bir sus diyor. Şöyle. Bakalım oyun bulacak mı? Bulmazsa ya bekleyeceğiz. Beklerken de ben keserim o kısmı.
Evet.
Şimdi geldik buraya.
Nein, olamaz.
Dede bir sus. Daha oyun başlamadı. Bundan sonra konuş. Şimdi ben buradan başla diyeceğim.
Patlat.
Ya diyeceğim. Dede.
Tamam.
Şimdi oyunumuz başlasın. Almanca bilenler burayı bilir. <laughs> Ne diyor? Kampte
New York how diyor.
Oo, biraz bekleyeceğiz.
Varım.
Ben keseyim şurayı.
Varım, varım.
Keseceğim burayı. Beklemeye devam ya. Çok bekletiyor bu oyun. Çok az kaldı. Son bir kişi. Umarım hiç kimse çıkmaz. Son bir kişi. <laughs> Bu da gelirse eğer maçımız bas maçımız başlayacak. Maçımız başlıyor. Maçımız başlıyor. Boyama maçı. Yes. Şimdi haritamızı göreceğiz.
Hayalet oldu bak. Hayalet oldu.
Oo, iyi harita bu. Bu arada bu dedemin kanalıdır.
Oh.
Aha. Eyvah.
Boyalar çıktı. Ben boy...
Kaçın. Bombacılar geldi.
Hep her yeri boyayacağız.
Bombacı mülayim geldi.
Bu silahın bir özelliği var. Şöyle bak. Böyle ateş ederken böyle yaptığın zaman zıplamıyor. Şey yapıyor. Bu oyunu bilen var mıdır ya?
O da öyle diyor. Kızı kaçırdı diyor.
Dedi bir konuşma diyor.
O da öyle diyor.
Her yere boyamamız lazım diyor.
Evet.
Oyunun olayı boyamak. Burayı niye boyamadınız kardeş?
Nereye gidin ko?
Boyuyoruz ko. Yerleri boyayan ko.
Nereye gidin ko? Niye ötmüyorsun ko? Dedi ko.
Attım ko. Bomba! Bomba geliyordu ko.
Aa, şimdi ayvayı yuttu ko.
Bomba geliyordu ko.
Evet.
Şurayı boyasak ko. Yoksa boyamasak yedik. Bittik yani ko. Sen geldik. <laughs> Ya dede sen niye konuşuyorsun? <laughs> Konuşma lütfen. Çünkü böyle. Bomba ko. Bana sakın bu tuşa basmayayım. Yoksa berbat yere düşerim. O da adam olduğunu anlamazlar. Attım. Şimdi.
Evet.
Bombacı. Bomba geliyor size.
Haydi yallah, haydi yallah.
Üstünlerine bomba düşecek abi.
Evet, bombacı mülayim.
Abi adam. Abi.
Evet.
Bir.
Anayın.
Bomba. Of adama öldüm be. Haritamız. Nereye atlasam kim daha iyi yani? Şunu atlayacağım.
Karbonat Erol geliyor. Kaç karbonat Erol.
Uçuyor musun Mia? Nein. Kol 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 kol.
Karbonat Erol geliyor. Kaçın.
Uçun lan. Toll alles toll. Ya. Boyayın.
Yahu Şevket yutar mı dersin?
Boya. Bomba.
Karbonat Erol'a yutar mı dersin?
Bomba. Bomba. Babam. Adamım gelin lan. Bu da kaç sık. Bun, bun, bunda iki var çok.
Yahu Şevket ne dersin Şevket?
Bunun oyunları çok kısa sürüyor ama. Sık sık sık. Adamı doladım. Hayır.
Ay Şakir!
Hayır.
Hadi, hadi Şakir!
Hayır. Hayır ya. Dur kime atlayacağım?
Aksaray, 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 Aksaray.
Gelin oğlum. Gelin lan.
Aksaray, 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 Aksaray.
Burayı hep boyamışlar.
Aksaray, Aksaray, Aksaray.
Attım onu.
Ne haber Şakir?
Ya bunlar patlamasın.
Ne haber Şakir? Kızı kaçırdı diyor, o da öyle diyor.
Sık lan. Bu da böyle diyor, sık lan. Sakın lan. Türk olmak her şeydir.
Evet.
Sık.
La biz mi kazanacağız? Ama kazandı.
Hadi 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 ileri bastır, ileri bastır.
Of ende.
Oha.
Bitti.
Ne bitti?
Biz kazandık bence. Bakalım kim kazanmış?
Kazandın mı?
Biz kazandık yeah.
Nasıl?
Bak biz kazandık.
E, he mi?
Çok boyamışız bak boyalar hep.
Oo, he mi?
Mavi biziz, mor onlar.
Nasıl?
Dur ya dedi sus. Şimdi bu silahla oynayacağız.
E, evet, he mi?
Yeah bro. Oo, kıyafete
Hello, hello, hello can, gilo gilo gülü can.
bir kere daha lütfen Can.
Hello, hello, hello can.
Hemen silahımı değiştireyim maç başlamadan. Şöyle hemen ne oynayayım?
Yes.
Bu güzeldir.
Now your cow how.
Şapkam e, bu, bu güzel.
Evet. Meister genutzt.
Hangisi?
Klassire.
Dur. Hangi?
Schuhe, Kleidung.
Hangisi daha iyiydi?
Kopf, Waffe, Waffe.
Bu hangi? Bu muydu da?
Nasrettin Hoca mı?
Bu daha iyi.
Ha o ne?
Çık. Ya.
Ha o ne diye?
Oo, biraz bekleyeceğiz burada. Maçımız başlıyor. Maçımız başlıyor.
Evet.
Çok güzel olacak. Dedim dur ya. Dedim ne yapıyorsun böyle şöyle?
Evet, evet.
Dedemin hareketleri var ya.
Bombacı mülayim, bombacı mülayim.
Uhu, benim takım pembe renk. Sevmediğim renk. Aa, onların bir kişisi eksik. Nani yemediniz mi lan?
Yahu Şevket, bana bir ağır iş ver de kendimi göstereyim.
Attım. Bu çünkü geliyor lan. Bunun özelliği çok iyi ya. Her yere taramalı sıkıyor. Şöyle sık. Sık lan. Buraları ben boyayayım. Ne kadar az boyamak o kadar kötü.
Sıra kimde? Malik'te.
Bilmem kimde. Malik bizim şey değil miydi? Maliye selam.
Şevket sıra kimde? Malik'te. <laughs>
Hani video çekiyoruz. Oranın kını açma şey geliyor. Ay.
Evet. Eliza ne çekmiyor seni ya?
Sıkın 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 sıkın. Buraya buraya buraya. Şuraya şuraya. Otur.
Ha?
Buraya buraya sık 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 sık.
Evet.
Hayır. Aa dedi buraya çık.
Hayır olamaz.
Hayır ya. Kime ışınlanayım? Oh bu adama ışınlanayım.
Hayır.
Hemen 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 hemen. Geliyorum lan.
Avayla.
Sumiye değil, kol kol kol. Sık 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 sık.
Avayla.
Adam bir saniye içinde pat beni yok etti.
Hello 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 can.
Ne ne?
Gilo gilo gülü can.
Şu, şu adam iyi. Buraya gideyim. Ben geliyorum ha.
Evet. Şu anda Elyaz'a oynamakta. Birinci, evet süper rating alıyor. Şu anda ratingler geliyor.
Sık lan, adam orada. Uf, adam bizi mahvetti.
Evet.
Üf, adam can. Böyle böyle can. Hello adam Bu silah ama çok iyi.
Ses ver, ses ver, ses ver. Duyamıyor, duyamıyor. Ses ver.
Ses mi vereyim? Verdim.
Ses ver.
Yok.
Ha?
Of, adam nereye gitmiş be? Kanka geldin mi? Tanımadığın insan.
Bo, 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 bo.
Oha bir şeyler oluyor. Bomba bomba. Bomba atsaydın la. Bomba atsaydın. Dede bu oyun, bu oyun değil, bu oyun değil. Birazdan oynayacağımız oyun. Dış dış sesini çıkartman gereken.
Evet.
Koşun. Koşun.
Don Carlos'un adamları geliyor.
Bomba.
Evet, Don Carlos.
Puh! Anam, adamı öldürdüm be.
Don Carlos'un adamları geliyor.
Lan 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 buraya buraya.
Aha, uzaya mı çıktın?
Piu! Geliyor.
Don Carlos'un adamları.
Bomba. Uyu.
O da öyle diyor.
Bomba.
Kızı kaçırdı diyor.
Sak.
Başla. Bas gaza bas gaza seni kim tutar bas gaza bas gaza.
Pis bomba.
Seni kim tutar bas gaza bas gaza.
Lan koş.
Brum, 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 brum.
Adam patla. Adamı öldürdüm.
Brum, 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 brum.
O beni, ben onu.
Bas gaza bas gaza seni kim tutar?
Uf, iyi gidiyor. Bak.
Ende.
Oo, belki.
Nos nos.
Belki.
Filmin sonu nos.
Ya! Yes!
Filmin sonu nos.
Bir round daha girelim ondan sonra. O öbürü.
Nos, nos'u oku bakayım.
Dur dede. Bu çok iyiydi ya. Şimdi bir round daha girelim. Ondan sonra farklı bir oyuna geçeceğiz.
Sonu tersini oku bakayım.
Hı? Oo, yeni özellik geldi.
Sonu tersini oku bakayım.
Ne geldi? Ha, vıcık vıcık olmuyoruz artık.
Elyeza. Sonu ters oku bakayım sonu.
Son mu?
Sonu ters oku ters.
Son. On.
Nos.
Son.
Nos.
Nu, nos.
Nos.
Sonos.
Son. Nos.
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 Hangisi daha iyiydi?
Sonu ters oku. Tos. Sonu. Filmin sonunu ters oku.
Son.
Nos.
Nos.
Nos. I am the sorry ne sorry. Herkes malı götürü.
Dur şimdi bekle. Oyun başlıyor.
Evet. Sayın seyirciler.
Ama bu videonun çık dur.
Oyun başlıyor.
Bu videonun yollanması on dakika. Çünkü on dakikayı geç.
Oh, dur bakayım, dur ne yazıyor? Türkçesini çevireyim. Evet, dövüşelim diyor. Kamp geliyor. Dövüşçüler geliyor. Kara şövalyeler geliyor.
Oo, keşke turuncu olsaydım mor yerine. Sık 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 sık.
I am the sorry, ne sorry. Herkes malı götürü. I am the sorry, ne sorry. Herkes malı götürü. Tut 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 tutturi. Herkes malı tutturi.
Dede yapma artık şarkı.
Evet.
Bu oyun videosu, şarkı videosu değil.
Evet, ben e, sanat güneşiyim ben.
Boş ver. Sık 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 sık.
Sanat güneşi bu sinemada.
Yallah.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Ya buraları niye boyamıyorum?
Evet, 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 evet. Gidiyor, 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 gidiyor. Evet. Şu anda kareler, kareler, kareler.
Bıy. Burayı boyarak gidelim. Ha.
Oha. Bravo le.
Ha gel.
Ulan sen daha iyi bilen ha.
Geliyorum lan.
Vallahi kardeş sen daha iyi bilin bu oyunu ha.
Ya enerjim vardı.
Ben pek anlamam bu oyundan ha.
Ah geliyorum abi. Abi.
Sen daha iyi bilin emmi. Vallahi kardeş sen daha iyi bilin ha. E, ne dersin ha? İyi mi? Nasıl?
Abi.
İyi mi?
Lan hayır. Öldüm gene. Maç devam. Ne kadar kalmış maçın bitmesine? Az kalmış. Bu arada internet gidince çok kötü oluyor.
Bravo, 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 bravo.
Boya boya her yeri boya.
You character now, you character now.
Ya bir sus ya.
You character now, now your cow how.
Şık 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 şık. Attım. Yeah. Ama ben daha ölmemiş miyim? Ben öldüm sandım ya.
Şaban oğlu Şaban. Al gel izin kağıdını.
Spider-Man! Spider-Man! Is here. Spider-Man! Is here.
Sayın kumandanım benim izin kağıdı nerede?
Aa. Ya, çok zor.
Ya kumandanım sen benim izin kağıdımı vermeyecek misin?
Of şuraya ışınlanmalıyız. Yok dur. Veremeyeceğiz. Çünkü gitmemiz lazım.
Sen benim izin kağıdını vermeyecek misin?
Veremeyeceğiz. Boya. Boya etrafı boya.
Evde anası duruyor da danaları gitti şurada.
Au! Lan kim bana füze attı? Füze atar attı. Lan biz yenildik bu round. İki kere kazandık, bir kere yenildik.
Birincisi mi ikincisi mi?
Vuruyor.
Birincisi mi ikincisi mi?
Vuruyor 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 vuruyor. Bu çünkü.
Sit oğlan seni zaten sevmezdim. Babanızı da sevmezdim.
Lan biz kötü gidiyoruz.
Adın ne senin? Şaban. Babanın adı? Şaban. Aa bunlar ailecek Şaban.
Sus.
Şaban oğlu Şaban. Biz ailecek.
Oha, kaybettik.
Biz ailecek Şaban oğlu Şaban'ız.
Söyle. Bak, bak kaybettik bak.
Evet.
Adamlar altmış üçünü aldı, biz yirmi yedi.
Hayır olamaz.
Çok kötü.
Hayır olamaz.
Tamam. Bu kadar yeter bence.
Altar'ın oğlu Tarkan.
Artık başka bir oyun oynayacağız.
Evet, Altar'ın oğlu Tarkan.
Yani almışlar.
Şu anneanne git, video çekiyoruz.
Dur kapattım kapattım.
Kapatmadın. Kapatmadın. Şimdi kapattık.
Evet, filmin sonuna geldik. Nos. Son nos.
Son, son, son.
Nos. Tersini oku sonu nos.
Son.
Evet, nos.
Tamam.
Nos bu sinemalarda.
Görüşürüz.
Güney sineması.